Evet arkadaşlar, tekrar sizlerle beraberim. Bugün bir tane çekimimiz var. Gene çalıştığım otelde İlyas Yalçıntaş adlı sanatçıyı çekeceğiz. Onun videosunu paylaşacağım sizinle. Onun dışında bugün size oteli göstermeye çalışacağım. Ufak tefek günlük hayatımdan böyle gene vlogumsu bir şey yapacağım. Ve ben bunu mümkünse böyle bir haftaya yaymayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere. Bu arada saatimiz şu anda 3.30. Aşağı yukarı bugün iki tane editim var bitirmem gereken. Akşam çekimle beraber bakacağız. Size şimdi biraz günlük rutinimden bahsetmek istiyorum. Aslında tam günlük bir rutinim olmasa da genellikle sabah kalkıp spora gidip spordan sonra ise günlük işlerimi planlıyorum. Çekim, edit vesaire ne varsa. Ondan sonrasında ise spordan gelip güzel bir kahve içtikten sonra günüme başlıyorum. Burası benim videograförlüğünü yaptığım otel. Bütün çekimlerim bu otelde gerçekleşiyor. Evet, şimdi ofise geldik. Gidip işimize kurulalım. Yapacağımız editler var. Yes. Gün benim için başlayabilir. Evet, tam olarak günüm aslında bu şekilde başlıyor. Şimdi oturup birkaç tane edit hazırlamam gerekiyor akşamki çekime kadar. Onları halledeceğim. Ondan sonrasında ise saat 10'da çekim var. Görüşmek üzere. Evet. Gelelim ben bu kanalı neden açtım?
Günlük hayatımın öyle çok da izlenebilir olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ama bir videocu olmak istiyorsanız veya ufak tefek bir makineniz varsa veya kamerayla, telefonla bile bu işleri yapmak istiyorsanız size bu işlerin nasıl yapılacağıyla alakalı veya ne yönde ilerlemenizle alakalı kendimce fikirlerimi vermek istiyorum açıkçası. Ben bu işe telefonla spor videoları çekerek başladım ve sonrasında ufaktan bir profesyonel kamera aldım ve bununla Reels'ler yapmaya başlayarak bu işi komple işime çevirdim açıkçası. Daha öncesinde müzikle ilgileniyordum. Sadece eskiden müzik editliyordum. Şu anda görüntü editliyorum. Ekipmanlarımın dahil olduğu bir video da yapacağım. Tamamen ekipmanlarımdan bahsettiğim, neyi neyle çekiyorum veya neden onu tercih ediyorumla alakalı bir video da yapacağım. Bir de söylemeyi unuttum. Ufak bir kanalız ama abone olursanız çok sevinirim. Evet, burası otelin havuzunun olduğu yer, arka tarafı. Burada çok güzel bungalovlar var. Şöyle göstereyim. Netleyecek misin? Netledi. Bunlar bungalovlar. Adanın en büyük havuzu mevcut. Burada ise çok güzel bir Fogo adlı restoran mevcut.
Yaşlı gözüm aşka küsüm. Gözleri hançer etmiş sözleri, derdimi yaz beni.
Çekimi bitirdik. Çekimin sonuna geldik. Saatimiz 12. Şimdi eve gitme vakti. Evet, kamerayı da düzgün bir yere koyduğumuza göre. Evet arkadaşlar, çekim bitti. Saat 12. Her zamanki gibi otel çıkışı, cuma günü eğlence günü olduğu için polisler çevirdi. Alkol var mı diye sordu. Şimdi buradan bir 20 dakikalık, bir 10 15 dakikalık, 20 dakikalık yolumuz var eve gitmek için. Bir an önce kendimi eve atmak istiyorum. Yoruldum. Daha yarın çekimler, editler var. Bunları yapmam gerekiyor. Neyse, vlogun kalanından artık devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Evet, eve attık kendimizi. Şimdi biraz belki dosyalara bakacağım. Ya da bilmiyorum, belki hiç dosyalara bakmadan uyurum. Bugün gerçekten çok yorgunum. Evet, eve girer girmez bizi Tommy karşılıyor. Tommy? Herkese merhabalar. Yine kameranın çok safe olmadığı arabadan başlayan bir başlangıç. Bugün gene çekime gidiyoruz. Umarım sesim iyi geliyordur. Bugün çekime gidiyoruz. Gene çalıştığım oteldeki meyhanede bir çekim yapacağım. Yerel bir sanatçının çekimi. Ondan sonrasında gene Sky Club'da bir DJ performansı var. Onu çekeceğiz. Saat şu an 3.30. Dünkü çektiğim etkinliğin editini yapmam gerekiyor. Bugün onu yapacağım. En azından kat kısmını halledip yarına daha kolay bitecek şekilde bırakmak istiyorum. Şu anlık öyle. Evet, şu anda İlyas Yalçıntaş'ın videosunu editliyorum. Size biraz bu ses olaylarını nasıl yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Çünkü muhtemelen herkesin en çok zaman harcadığı şey odur. Şöyle göstereyim. Şu anda sesimiz, görüntümüz bu. Oynatıyorum şu anda sesin nasıl olduğu ile alakalı. Gördüğünüz üzere patlıyor. Fakat ben bunu konserden genelde sesçisiyle konuşup USB'den bütün canlı kaydı alıyorum ve solo kayıt dinleteceğim şimdi size. Direkt kaydı aldım ve altına oturttum. Böyle oluyor.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında. Duruyorum şurada sanki bir
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Ben genelde bunu şöyle yapıyorum. Sanatçıya gitmeden önce onun en ünlü iki şarkısı, üç şarkısını not alıyorum. Gittiğim zaman genelde kulağım hep orada oluyor ve buna dikkat ediyorum. Bunu yakaladığım anda genelde kaydı hiç kesmiyorum. Sanatçıyı çekip çekmemem önemli değil. Çünkü kameramanın o sesi kaydetmesi gerekiyor ki ben sonrasında sanatçının ağzıyla bütün şarkıyı oturtabileyim. Çünkü konser videolarında genelde en önemli olan şeylerden bir tanesi bu. İkinci dikkat ettiğimiz şey bu videonun ilerleyen kısmında, yani video bittikten sonra da size bunu tekrar detaylı anlatacağım. En çok dikkat ettiğimiz şey sürekli masaları izlemek zorundayız. Yani birileri rakı tokuştururken, işte masaya bardağa alkol dökerken, işte çak yaparken, birbirine gül verirken vesaire. Bizim için bu sahneler çok önemli. Çünkü genelde ben konseri ikiye bölüyorum.
İlki konserin başladığı, biraz daha sakin, insanların böyle ufak ufak eşlik ettiği, ufak ufak böyle demlendiği sahneler. Ama ikinci partta genelde sanatçının biraz daha eğlenceli bir şarkısını seçiyorum. Ki insanlar da zaten eğlenmeye başlıyor. Dansı vesaireyi de ikinci bölüme saklıyorum. Bu şekilde yaklaşık bir dakikalık bir video olmuş oluyor. İlk partı biraz daha slow, daha çok mekanı gösterdiğimiz, işte müşterileri gösterdiğimiz. İkinci kısım ise daha çok böyle insanların dans ettiği, eğlencenin gözüktüğü bir çekim olmuş oluyor.
Amateksi ayakhumbaza.
Evet, saati 1 yaptık. Bugün çok güzeldi. Çok fazla eğlenen insan vardı. O yüzden hiç 2'ye kadar beklememize gerek kalmadı. Çat çat direkt dans edenleri çektim. Hiçbir sorun da yoktu. DJ de eğlenceliydi. O yüzden bugün erken kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda saatimiz 12.30. Gördüğünüz gibi edit yapmaya devam ediyorum. Maalesef bazen bu editler çok fazla uğraştırıyor ve çok fazla yoruyor. Özellikle konser editleri. Ama nihayetinde bitmesi gerekiyor. O yüzden yapacak başka bir seçeneğimiz yok. Bakalım, muhtemelen 2-3 tane editim var bitmesi gereken. Şu an pazar akşamı saat 12.30. Muhtemelen sabaha kadar bu üçünü de bitirip öyle yatacağım diye düşünüyorum.
All we need is some money. Living la vida loca. All we need is some money. So we're living la vida loca, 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 loca. You want man, pay when All we need is our money. Living la vida loca. All we need is our money. So we're living la vida loca, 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 loca. All the time.
Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman, gel artık yok yüreğe dokunan. Tükendim çok yaraları açan, dağılmıyor içimdeki duman. Sen istersen yanalım o zaman, gel artık yok yüreğe dokunan. Dilim gözü kara dilim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum seni yine bulurum, olurum yine senin olurum. Dilim gözü kara dilim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum seni yine bulurum, olurum yine senin olurum.
Yanma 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 yanıyorum. Doya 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 seviyorum. Oh, yanma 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 yanıyorum. Doya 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 seviyorum. Hey! Yanma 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 yanıyorum. Doya doya. Duvar başı vurma vurma yar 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 yaramaz. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Yaz gelince öter turnam leylim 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 aman. Çayırda buldum seni.